Tekrardan merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri, yedinci videoya geldik. yedinci video ideal gaz denklemi, diğer yasaların birleşimi olan bir denklem. E hocam diğerlerinin hepsinde kullandık. Tamam, burada sadece ideal gaz denklemini kullanmamız gerektiren soru tiplerini göreceğiz. Sadece ideal gaz denklemini kullandığımız sorular biraz daha kolay sorular. Hemen anlıyoruz çünkü dört bilinmeyenden üçünü veriyor sayısal değer olarak, yerine koyuyorsun. Tak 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 tak. A bitti diyorsun. O zaman hadi ideal gaz denklemini video evet, ideal gaz denklemine geçelim mi? Hadi geçelim. Abone oldun değil mi? Ya, abone olmuşsundur artık ya, kaç video geçti. İdeal gaz denklemi P V N R T, P V Boyle yasası. Eskiden Boyle Mario yasası diyorduk. Mario'yu attılar. Yazık. Yazık. Ne oldu? Niye attılar? Ne suç işledi bilmiyorum. P N Dalton kısmi basınç kanunu daha görmedik. V N Avogadro, V T Charles, P T Gay-Lussac. Diğer üç kanunu zaten gördük. İdeal gaz denklemini doğrudan işlem için kullanacaksan basıncın birimi mutlaka atmosfer olmalı ki unutmuyorsunuz. Bir atmosfer yetmiş altı santimetre veya yedi yüz altmış milimetre civaya eşit. Hacim litre, sıcaklık Kelvin, R yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üç veya sıfır virgül sıfır seksen iki. Tabii ki ezbere bileceksin tatlım. Adın soyadın gibi bunun ne olduğunu da bileceksin. Yoğunluk sorularında P M A D R T kullanıyoruz. P V N R T'den çekilen bir formül. Çok zor bir çekimi yok. P V N R T. Bildiğiniz gibi N yerine M bölü M A yapabiliyoruz. Yapabiliyoruz. Yapıyoruz. M A'yı buraya, V'yi buraya aldığında P çarpı M A eşittir M bölü V çarpı R T oluyor. Bu da D olduğu için P M A D R T. Sadece tabii size birimlere çok dikkat ettirmiyorlar. Yani birimi bilmemen gereken bir soru sormuyorlar da. Buradaki yoğunluk gazların yoğunluğu gram bölü litre ile hesaplanıyor. Şeyle hesaplanmıyor. Gram bölü mililitre ile. Katı ve sıvılarınki gibi değil. Malum gaz ya çok yer kaplıyor. Bak dört bilinmeyenim var. Basınç, hacim, sıcaklık, mol sayısı. Sıcaklığı vermiş, hacmi vermiş, basıncı vermiş. Doğrudan P V N R T kullanacağım. Çok aşikar, çok aşikar. üç yüz seksen milimetre civa yedi yüz altmışa bölersen sıfır virgül beş atmosfer. on bir nokta iki litre N yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı iki yüz yetmiş üç Kelvin. Sıcaklık hep Kelvin olmak zorunda. Unutmuyoruz. Sadeleşti, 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 sadeleşti. iki kaldı. O zaman N bir bölü dört mol olarak karşımıza çıktı. E soru bize bu bir bölü dört mol gazın on dört gram olduğunu söylemiş. bir bölü dört molü on dört gramsa bir molü kaç gram bil bakalım? elli altı. Şıklardan elli altı olanına bakalım. on altı, kırk, elli altı, dört, on iki, kırk sekiz, sekiz daha elli altı. Son derece kolay görüyorsunuz. P V N T biraz işlem gücü istiyor sadece.
Öz kütle var, P M A D R T. Basınç sıfır virgül kırk bir. M A bana soruluyor. Bir de M A yazabilsem ne güzel olacaktı. P M A. Yoğunluk sıfır virgül dört. sıfır sıfır seksen iki alacağım. kırk birin tam katı. Sıcaklık iki yüz yetmiş üç, yüz yirmi yedi daha dört yüz Kelvin ediyor sevgili arkadaşım. Şu bir sıfırı şuraya götürürsek şurası sıfır seksen iki eder. sıfır seksen iki sıfır kırk bir gider, burası dört. Şu sıfır giderse burası da dört olur. dört, dört, on altı, dört daha altmış dört olur değil mi? altmış dört olur mu? Hayır, şurası gitti, burada iki kaldı ya, seksen iki kırk bir. O zaman dört, dört, on altı, iki, otuz iki oldu. otuz iki, otuz iki, otuz iki oldu. seksen iki ile kırk biri götürdük. Orada iki yazmayı unutmuş. O da tamam. Bak görüyorsun. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsun. Hacmi vermiş, molü vermiş, molü vermiş, molü vermiş. O çok kolay. yüz elli iki santimetre civa yetmiş altıya bölersen iki atmosfer. P, V, N kabın toplam sıcaklığını soruyor. O yüzden ben kaptaki bütün gazları alıyorum. R yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı T. Ne oldu? Hemen gel işlemleri yapalım. sıfır sıfır beş sekiz yedi on beş beş daha yirmi, burası sıfır virgül iki oldu. sıfır virgül ikiyi yirmi iki nokta dört ile çarparsam dört nokta kırk sekiz eder. O zaman T beş yüz kırk altı Kelvin ki soru bana santigrat derece olarak soruyor. iki yüz yetmiş üç santigrat derece olarak karşımıza çıkar sevgili arkadaşlar. Tamam değil mi? Tamam mı? Hadi geçiyorum. Diyor ki musluğu açtığımda basınç yüz doksan oluyor. X gazı hangisidir? Hacim var, sıcaklık var, basınç var. P V R N T. yüz doksanı hesaplarsanız yedi yüz altmışa böldüğünüzde sıfır virgül yirmi beş atmosfer eder arkadaşlar. P şöyle üstüne yazayım mı? Aşağıda çok yer kalmamış. sıfır virgül yirmi beş. Hacim altmış yedi nokta iki yirmi iki nokta dört daha altmış yetmiş seksen dokuz nokta altı. Mol sayısını bilmiyorum. R yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üç. Sıcaklık da iki yüz yetmiş üç derece ya beş yüz kırk altı Kelvin eder. Hemen sadeleştirirsek seksen dokuz nokta altı yirmi iki nokta dördün dört katı. dört çarpı sıfır yirmi beş bir. Ne oldu buradan N? N iki yüz yetmiş üç beş yüz kırk altı gitti iki. iki N eşittir birden N eşittir sıfır virgül beş. dokuz yedi daha on altı. sıfır beş molü on altı gram. O zaman bir molü kaç gram dediğimde biraz önceki gibi yine otuz iki yapar. Cevabımız B seçeneği. Sadece formülde yerine koyuyorsun. Gerekli birim değişim varsa birim değişimlerini yapıyorsun. Bu kadar. Birim değişimi dışında P V N T'de çok seni yoracak bir şey yok.
iki bin onda çıkmış sorunun benzeri, bakalım. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucunda gazın basıncı iki atmosfer olur? sıfır derecede yer alan ideal bir kapta davranışta N mol gaz V litrede bir atmosfer. Şimdi hemen yazıyorum bak. P, V, N, R, T. Diyor ki sıcaklığı sıfır derece, yani şurası iki yüz yetmiş üç. Burası N, burası V, burası bir atmosfer. Bak şu biri iki atmosfer yapmak istiyorsun ya. Ya hacmi yarıya düşüreceksin. Ya mol sayısı veya sıcaklığı iki katına çıkaracaksın. Kaba N mol ekledin, mol sayısı iki katına çıktı. E bir de sıcaklığı arttırdın, olmaz. İkisinden birini yapacaksın. Pistonu serbest hale getirdin, basınç değişmez piston serbestken. Serbest pistonda basınç hep aynı kalır. Sıcaklığı ve miktarı sabit tutarak hacmi yarıya indirdin. Olur işte. Hacmi yarıya indirirsen basınç iki katına çıkar. Hacmi sabit tutarken gazı çıkarırsan basınç azalır. Hacmini iki katına çıkarıp sıcaklığı da arttırırsan hacmin artışını sıcaklığın artışı dengeler. Basınç aynı kalır yine. Hesaplayabilirsin inanmıyorsan. iki bin on birde çıkan sorunun benzeri ideal esnek bir balon. Yani basınç sabit. Bir miktar X gazı eklemiyorsak mol sayısı da sabit, bir miktar demiş. Devam edeyim. Ağzı açılarak sabit sıcaklıkta gazın bir kısmı çıkartılıyor. Demek ki mol sayısı sabit değilmiş. Mol sayısı azaldı. E P V N R T. Sıcaklık sabit diyor bakın. R sabit. Pistonlu şey balondan dolayı basınç sabit. Molü azaltırsan ne olur? Gazın hacmi azalır. Ortalama kinetik enerji sıcaklıktır arkadaşlar, değişmez. Kapta birim hacimdeki tanecik sayısı N bölü V'dir. Mol ne kadar azalırsa hacim de o kadar azalacağı için N bölü V değişmemiştir. bir ve üç gayet doğru. iki bin on dört iki bin on yedi doğrudan yazıyorsun bak. P soruyor. V eşittir. on altı gram S O üç. S O üçün bir molü seksen gram. on altıyı seksene bölersen sıfır virgül iki mol. R yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç. T iki yüz yetmiş üçün iki yüz yetmiş üç fazlası. Neden? E çünkü Kelvin'e çevireceğiz sıcaklığı. Gitti gitti, şurada iki kaldı. Şu iki ile şu sıfır iki gitti. Burada on kaldı. Hayır. Olur mu? Bu tarafta on kaldı. Burada sıfır bir kaldı. Ee, iki virgül yirmi dört. Bir de iki ile çarpacağız. Bu iki gitti mi? Hayır, gitmedi. dört virgül kırk sekiz oldu. Yanlış işlem yapmadıysam sorunun cevabı. Yani iki bin on dört iki bin on yedide doğrudan P V N R T'de yerine koymalı kolay bir soru geldi.
Bu yıl çıkan soru P M A D R T sorusuydu arkadaşlar. Doğrudan P M A D R T yazıyorsun, geliyor. Gazın basıncını soruyor. M A'sı kırk ikiymiş. Yoğunluğu dört nokta ikiymiş. R yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üç. Sıcaklıkta iki yüz yetmiş üç Kelvin. Gitti gitti. kırk iki ile dört nokta iki gitti. Şurada on kaldı. P yirmi iki nokta dört bölü ondan iki virgül yirmi dört atmosfer olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Gördüğün gibi P V N T ile ilgili sorular da son derece kolay. Senin yapman gereken, bak, her bir soru tipi kendi içinde kolay, çok zor değil. Hangisiyle çözeceğini belirlemek. Bu nasıl belli olacak? Abone olup beğenip yorum yapar. Değil, pardon. Bu da çok soru çözerek belli olacak. Yani çok soru çözersen hangisinde ne zaman hangi denklemi kullanacağını rahatlıkla yaparsın. Seviliyorsun. Kendine iyi bak.